Apollon'un suyu İsa'nın vaftiz suyu haline dönüşüyor. Ve kahine bundan sonra vaftiz suyuyla kehanette bulunmaya başlıyor. Hiçbir şey değişmiyor yani. Sadece isimleri değişiyor. Mesela sen evleneceksin, acaba evliliğim iyi mi gidecek diye kahinlerden tavsiye almak için gidiyorsun. Bayağı cebinde paran da olacak, yanında keçi de olacak. Kurban edilmek üzere gittin. Kahinler yıkandı falan. Ondan sonra kurban keçi temizlendi. O da bu vaftiz suyuyla yıkandı. Ondan sonra keçi kesilecek. Keçiyi kesen kişi sağır ve dilsiz olması gerekiyor. Bak bu mantık Osmanlı'da cellatlar, cellatların da dilleri kesiliyormuş, kulakları sağır ediliyormuş. Duymasınlar diye. Eğer keçi huysuzluk ediyorsa kesildiği zaman Apollon'un bunu kabul ettiği bu kurbanı düşünülüyormuş ve kehanet alıyormuş gelen adam. Eğer keçi sessiz kalıyorsa kesilirken, hiçbir harekette bulunmuyorsa bu sefer Apollon bunu kabul etmedi diyorlarmış. Ya kehanette bulunmuyorlarmış ya da az bulunup adamı gönderiyorlarmış. Bir sürü de masraf yaptı adam oraya giden.